Saat 12'ye geliyoruz. Ne oldu? Aniden hapşıra kıvırdım be. Ani burnum nasıl akıyor? Hapşı, hapşı, hapşı. Öyle esiyor. Fakat dışarıda o kadar esmiyor. Az kapının penceresini açtılar. Çıkıp kanıtlayalım. Bu saatte kapının penceresini açtı. Saat 12'ye gelirken. Evet. Aynen. Aynen be. Donk sesini duyduk zaten. Bu Özdemir'den yapılı kapıyı nasıl geride uzaklaşıyor mu? Parası gönderdiği yerden. Nasıl ayarlamış bu Yılmaz Özdemir be? Bunu açınca direkt bizim eve hapşı hapşı. Bu diğerlerine. Ve merdivenden inen sesi falan duymadık. Açan da bellidir. Demin çıkanı duyduk. Gece yarısı açmayın o pencereyi be. Fuat Orhon, Kadriye Orhon ve Özdemirler için zarar görüyoruz komşular. Hapşu, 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 hapşu. Zatürre olacağız yine. Yapma be. Ye bu videoyu komutan. <laughs>